Farkındasınızdır, utanma duygusunun azalmasıyla insanlar artık öz farkındalıklarını yitirmeye başlıyorlar. Bunu tekrar elde etmek için de utanç duygusuyla bir miktar yüzleşmemiz gerekiyor. Dostoyevski okurken bunu çok çarpıcı bir şekilde keşfetmiştim. Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler romanını bilirsiniz. Orada kardeşlerin en büyüğü Dimitri böyle düzenbaz, ayyaş, eğlence düşkünü bir tiptir. Hatta babasını dövdüğü bile olmuştur. Kitabın ilerleyen sayfalarında babası evde ölü bulunuyor. Cinayetin baş şüphelisi olarak da Dimitri sorguya çekiliyor. Fakat Dimitri kendini savunurken böyle kibirli ve gururlu hallerinden hiç ödün vermiyor. Ta ki polisler Dimitri'nin kıyafetlerine bir ipucu bulmak için onu soyundurana dek Dimitri birden giyinik adamların karşısında kendisini çıplak buluyor. Üstelik çoraplarının ve iç çamaşırlarının da kirpas içerisinde olduğunu fark ediyor. Orada derin bir mahcubiyet yaşıyor. Ardından ne kadar düzensiz ve pis bir hayat içerisinde olduğunu fark ediyor ve pişmanlığını dile getiriyor. İşte Dimitri'nin utancı öz farkındalığına ulaşmak için büyük bir fırsat olmuştur. Zaten birçok düşünür de dünyayı kurtaracak şeylerden birinin utanç duygusu olduğu konusunda hemfikir. Ben bunu biraz daha spesifikleştirerek en azından bazı yönlerden insanı kurtaracak şeyin de utanç duygusu olduğunu düşünüyorum. Özellikle haksızlığın, adaletsizliğin, ayrımcılığın kol gezdiği bir dünyada insanların ahlaki açıdan kendilerini haklı görmeleri gerçekten büyük bir tehlike.